Evet, canlı yayını açtık arkadaşlar. Mikrofondan konuşacağım. Bakalım sesim gelecek mi size? Açıkçası merak ediyorum. Ee, bugün Buddy'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Adams. Adams. Güneş gözlüğümüzü de takalım. Dışarıdan aldığımız. Biraz zor giriyor ama yapacak bir şey yok. Ah, girdi. Tamam. Güneş gözlüğümüzü de taktık. Yurt dışından aldığımız motosiklet koruyucu. Eldivenimizi de takalım. Allah şükürler olsun. Bugün body'ye şeyler aldım arkadaşlar. Dur şu görüntüyü de parlaklığı da açayım da. Heh. En azından gelen mesajları görebiliriz. Neyse bu gözlüğü takmayayım. Şimdi göremiyorum mesajlarınızı. Öbür gözlüğü takacağım. Arkadaşlar. Adams. Adams. Ulan biriniz ses verin be oğlum ya. Ölü, öldünüz mü hepiniz ya? Yolculuk Çamdağ arkadaşlar. Çamdağ'ına gidiyoruz. Ne de olsa internet bol. İnternetimiz bol. Gelen giden yok. Heh. Gözlük de güzel.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Heh. Ekranı da kilitleyeyim de bir sağ bir sol yapmasın. Yönü kilitleyeyim de. Heh. Canlı kardeşim, canlı. Zaten yazıyor. İlk canlı yayına gelen sensin. Sesimi duyabiliyor musun? Mikrofondan konuşuyorum. Acaba Badi'nin yanına gidiyorum.